Merhabalar, Modalifci kanalıma hoş geldiniz. Biraz uzun bir aradan sonra sizlerle tekrar birlikteyiz inşallah. Bugün sizlerle Instagram Modalifci hesabımdan sevgili takipçimin isteği üzerine yıldız tekniğiyle yapılmış tutak yapacağız inşallah. Renklerim beyaz ve sarı, yeşil. Siz de dilediğiniz lif iplerini alıp gelebilirsiniz arkadaşlar. İlk öncelikle örmeye beyaz ipimizle başlıyoruz arkadaşlar. Kullandığım tığ numarası No 7 1.30 milimlik bir tığ arkadaşlar. Böyle ipimizi alıyoruz ilk öncelikle. Bu şekilde sıkılayıp 3 tane zincir çekiyorum. Daha sonra ipimi uzatıyorum. 3 defa da doladığım fıstık yapıyorum. Yıldız tekniğiyle örülmüş güzel, çok şık gündelik kullanımlara ya da çeyizlerinize örebileceğiniz çok basit bir model arkadaşlar, tavsiye ederim. Şu an elimde modelim yok ama ördükçe ortaya çıkacak inşallah. Sizler de çok beğeneceksiniz eminim. Yapması kolay ve kullanışlı bir model. Böyle arkadaşlar üzerine böyle üst üste gelecek şekilde sıralı fıstıklar yapıyorum. Tam 8 tane fıstık yapıp gelelim bu şekilde. 8 tane fıstığı üst üste yaptık geldik arkadaşlar. Bir tane sıkılıyorum. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Bu yan duvarımız olacak. Tekrar üzerine bir tane yapıyorum. Kapatmıyorum. Dibine bir tane yapıyorum. Karşıya bir tane yapıyorum. Böyle üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar üzerine bir tane yapıyorum. Dibine bir tane yapıyorum. Karşıya bir tane yapıyorum. Bu şekilde üçlü fıstıklar toplayarak sıra sonuna kadar yapalım, gelelim. 8 tane fıstık oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir zincir çekiyorum ve arkayı çeviriyorum. Tekrar ilmeğimi uzatıp buraya bir tane fıstık yapıyorum. Tekrar üzerine bir tane yapıyorum. Dibine bir tane, karşıya bir tane yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Şimdi yeşil ipimizi alıyoruz ve buraya sabitliyorum.
Sabitledikten sonra ilmeğimi uzatıyorum. Buraya bir tane yaprak yapacağız arkadaşlar. Yaprak ve üzeri çiçekli olacak. Klasik bir model ama bunu tutağa uyarlamışlar ve güzel olmuş. Karşıya bir tane, dibine bir tane, bir tane de karşıya yapıp üçünü beraber topluyorum ve bir tane daha yapıyorum. Üzerine gördüğünüz gibi. Sonra yeşil ipimi arada yürütüyorum. Beyazla devam ediyorum. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Karşıya bir tane yapıyorum. Bir yeşil, iki beyaz olmak üzere ikisini beraber kapatıyorum. Tekrar üzerine bir yapıyorum. Karşıya bir yapıyorum. Bu şekilde üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar üçlü fıstık topluyorum. Şimdi bu noktada yeşil ipimi devreye alıyorum. Beyaz ipim yine arada yürüyecek. Tekrar buradaki gibi arkadaşlar bir tane yaprak yapacağız. Çiçeğimizin yaprağını. Tekrar dibine bir tane. Karşıya bir tane. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar bir tane daha yapıyorum üzerine. Yeşil ipimi bu noktada tamamen bırakıyorum. Onu keseceğiz. Şimdi beyaz ipimizle devam ediyoruz. Üçünü beraber kapatıyorum. Üçlü fıstık topluyorum. Bir tane zincir çekip arkaya geçiyoruz. Tekrar bir tane yapıyorum, kapatıyorum. Üzerine bir tane daha yapıyorum. Karşıya bir tane yapıyorum.
Üçünü beraber topluyorum. Bu noktada sarı rengimizi alalım gelelim. Yeşil ipimi ben burada arkadaşlar sabitledim ve kopardım ve ipimi kestim. Sonra sarı ipimi bu yeşilin araya sabitliyorum ve bunu burada şimdilik bırakıyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Üzerine bir tane daha yapıyorum. Dibine bir tane yapıyorum. Şimdi sarı ipimi alıyorum arkadaşlar. Beyazı içinden yürütmeye devam ediyorum. Sarı ipimi alıyorum. Yine 3 defa doluyorum. Arkadaşlar tutak olduğu için siz dörderli olarak da dolayabilirsiniz. Ben model anlatımı uzun sürmesin diye 3 doluyorum. Tutağınız 4 doladığınızda daha kalın olabilir. Tekrar üzerine bir yapıyorum. Dibine bir yapıyorum. Ve çiçeğimiz ortaya çıkıyor. Tekrar beyazı alıyorum. 2 tane sarı oldu. Şimdi karşıdan beyazı alıyorum. Birçoğunuz biliyordur aslında ama yeni başlayanlar için ayrıntılı gösteriyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Gördüğünüz gibi çiçeğimiz oldu. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Diğer yaprağıma kadar arkadaşlar üçerli fıstıklar toplayarak devam ediyorum. Tekrar üzerine bir, dibine bir tane alıyorum. Beyaz ipimi bırakıyorum. Sarı ipi devam ettiriyorum. Ve çiçeğimizin bir kanadını burada yapıyoruz. Tekrar üzerine bir tane yapıyorum. Dibine bir tane yapıyorum. Sarı ipimi tamamen bırakıyorum. Yine onu keseceğim. Sonra beyaz ipimle devam ediyorum. Bu şekilde oldu. Üçünü beraber kapatıyorum. Yine üçerli topladığım fıstık yapıyorum. Ve üçünü beraber kapatıyorum. Arkayı çeviriyorum arkadaşlar. Tekrar üçerli fıstıklar toparlıyoruz. Bu sırada hiçbir şey yapmıyoruz. Böyle üçerli fıstıklar toparlayarak sıra sonuna kadar yapalım, gelelim.
Dördüncü sıramızda bu şekilde bitirmiş olduk. Tekrar arkadaşlar ilmeğimi uzatıyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Tekrar üzerine bir tane yapıyorum. Yine üçerli fıstıklar topluyoruz. Yalnız bu kez 4 tane öreceğiz arkadaşlar. 4 tane fıstık olacak. Beyaz rengimize devam ediyoruz. Buraya kadar 1, 2, 3, 4 tane olacak şekilde buraya kadar üçlü fıstıklarımızı toplayalım, gelelim. Son halimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane yaptık. Bir tane zincir çekiyorum ve arkaya çeviriyorum. Tekrar bir tane fıstık yapıyorum. Üzerine bir tane yapıyorum. Dibine bir tane, karşıya bir tane yapıyorum. Yine üçlü fıstık topluyorum. Bu noktada arkadaşlar yeşil ipimizi buraya sabitleyelim ve gelelim. Burada yaptığımız çiçeği tekrar buraya koyacağız arkadaşlar. İlk başta yaprağını yapacağız. Üzerine bir tane, dibine bir tane yapıyorum. Karşıya bir tane yapıyorum yeşil ipimle. Beyaz ipimi arada yürütüyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar bir tane fıstık yapıyorum. Yeşil ipimi tamamen bırakıyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Dibine bir, karşıya bir fıstık yapıp üçünü beraber toparlıyorum. Tekrar üçlü fıstık yapıyorum ve bu sıramı da bitirmiş oluyorum. Bir sonraki sırada üzerine yine sarı rengimizi bağlayıp çiçeğimizi yapacağız arkadaşlar. Çeviriyorum. Bir fıstık yapıp kapatıyorum. Daha sonra üzerine bir, dibine bir yapıyorum. Üçlü fıstık toparlıyorum. Kapattım. Tekrar üzerine bir, Dibine bir yapıyorum. Hay Allah, bugün hep katı kaldı. Sonra buraya arkadaşlar bu yeşil ipimi ben buraya sabitleyip keseceğim. Daha sonra sarı rengimi buraya bağlayacağım. Sonra çiçeğini yapacağız. Sizler de yapın, bağlayın. Sarı ipimle artık çiçeğimi yapıyorum. 2 beyaz, bir sarı olarak toparladım. Tekrar üzerine bir sarı yapıyorum. Dibine bir sarı yapıyorum. Ve sarı ipimi bu noktada tamamen bırakıyorum. Beyaz ipimle devam ediyorum. Üçünü beraber topluyorum. Ve beyaz ipimi de bu noktada iki zincir çekerek kopartıyorum. Yok pardon, kopartmıyorum. Bir sıra daha beyaz öreceğim. Buranın aynısını bu tarafa yapmış olduk arkadaşlar. Kalp şekli gibi oldu. Siz dilerseniz sade renkle de yapabilirsiniz. İstenilen model çiçekli olduğu için ben sizlere çiçekli anlattım. Bu şekilde arkadaşlar üçerli fıstıklar dolayarak yaparak sıra sonuna kadar yapalım gelelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir tane parça elde etmiş olduk. Bu tutağımızın iç kısmı oldu arkadaşlar. Şimdi sarı rengimizi alalım gelelim. Kafes yöntemiyle etrafını dolanacağız. İpimi kopardığım noktaya geliyorum arkadaşlar ve buraya sarı ipimi sabitliyorum. Buraya bir tane 4 seferde çektiğim fıstık yapıyorum. Sonra üzerine bir tane yapıyorum. Burası köşe arkadaşlar farklı olacak. Kastırmaması adına böyle iki tane üst üste yaptım arkadaşlar. Tekrar uzatıyorum ilmeğimi. Bir fıstık daha yapıyorum. Daha sonra tekrar dibine batıyorum. Bu şekilde iki tane oldu. Bu ikisini beraber kapatıyorum. Köşelerimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Tekrar buraya 4 defa da doladığım bir fıstık yapıyorum. Daha sonra şuraya arkadaşlar fıstığın bu iki fıstığın arasına batıyorum. Yine 4 seferde doladığım fıstık yapıyorum ve ikili şekilde çekiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde kafes yöntemi olmuş oldu. Tekrar bir tane yapıyorum. Daha sonra karşıya Bir fıstık daha yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar buraya kadar aynen bu şekilde yapın gelin. Bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi kafes yöntemiyle yaptık. Tam köşesine de yaptık arkadaşlar. Bu şekilde bir tane zincir çekiyorum. Tam köşeye geldiğim zaman bir tane fıstık yapıyorum. Bunu kapatıyorum. Daha sonra bir tane daha fıstık yapıyorum üzerine. Bu şekilde gördüğünüz gibi daha sonra buraya dibine batıyorum arkadaşlar. Diğer köşede yaptığımız gibi bu köşeyi de bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman köşelerini oluşturmuş oluyoruz ve kasma meydana gelmiyor. Gayet düzgün oluyor. Gördüğünüz gibi burası aynı oldu. Yine bu şekilde ikili fıstık toplayarak köşeleri bu şekilde yaparak arkadaşlar yapın gelin. Şurası biraz farklı. Ben size burayı da göstereceğim inşallah. İlk öncelikle şurayı buraya kadar örün. Yine köşeyi ben size göstereyim. Sizlere bu köşeyi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Yine ördük geldik, zincirimizi çekiyoruz. Tekrar bir tane yapıyorum. Kapatıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Sonra dibine tekrar batıyorum. Ve ikisini beraber topluyorum. Gördüğünüz gibi bu köşede böyle oldu arkadaşlar. Köşelerimiz hep bu şekilde olacak. Bu köşeyi de örün gelin arkadaşlar. Daha sonra şu ortayı size yapmayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, köşeyi de ben bu şekilde oluşturdum. İki tane daha bu şekilde topladım. İki tane topladıktan sonra şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Arada gördüğünüz gibi bir iki tane burada fıstık kaldı. Şöyle bir tane yapıyorum. Daha sonra buraya batıyorum. Ama bu kez bunu kapatmıyorum arkadaşlar. Normalde ikili bir şekilde kapatıyorduk. Bunu bu şekilde kapatmıyoruz. Tekrar ortasına batıyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane oldu. Bunu da kapatmıyorum. Şuraya hemen yan tarafına batıyorum. Yine burada bir fıstık yapıyorum. Gördüğünüz gibi 4 tane fıstık oldu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Şöyle göstereyim. 4 tane fıstık. Bunun 4'ünü beraber topluyorum. Orta kısmımız da bu şekilde oldu arkadaşlar. Tekrar İkili fıstıklar topluyoruz normalde ve gidiyoruz. Buraya da yapıyorum. Normal artık ikili fıstık toplayarak gideceğim. Size göstermek istiyorum burayı. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Ortası bu şekilde oldu. Kenarları bu şekilde. Tekrar bu köşeleri de yapalım. Gelelim arkadaşlar. Burayı da bu köşeyi de bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şöyle oldu burası. Hiç telaşlanmayın. Buraya bir tane fıstık yapın arkadaşlar. Kapatın. Zaten buraya bir tane yapılmış. Direkt şuraya arkadaşlar batıyorum. Ve bu şekilde iki zincir çekiyorum ve koparıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir parça oldu arkadaşlar. Bundan bir tane daha yapın gelin. Daha sonra bağcıklarını sizlere göstereceğim. Böyle iki tane parça elde ettikten sonra sarı ipimizi alıyoruz ve şu uç köşesine arkadaşlar şuraya sarı ipimi ben sabitliyorum. Ve buraya yine dörderli doladığım fıstık yapıyorum ve kapatıyorum. Böyle arkadaşlar üst üste gelecek şekilde bana gönderilen resimde bu şekildeydi. Tek fıstık üzerine yapılmıştı. Ben de bu şekilde yapıyorum. Siz farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Burayı böyle tekli değil de ikili ikili olarak da yapabilirsiniz. Ben şimdi tekli yapıyorum. Bunun uzunluğunu istediğiniz kadar yapın gelin arkadaşlar. Ben de bir yapayım bakayım kaç tane yapacağım. Sizlere söyleyeyim. Ben 24 tane fıstık yaptım arkadaşlar. Bu kadar oluyor. Şöyle göstereyim. Şöyle oluyor. Siz dilediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Ve diğer lifimi alıyorum. Tutağımı şöyle uç kısmına buraya sabitliyorum. Ve ipimi koparıyorum. Bu şekilde ipimi içine daha sonra çekeceğim. Bana gösterilen model arkadaşlar bu kadardı. Ama ben bu kadarla yetinmiyorum ve beyaz ipimle kenar oyası gideceğim. Beyaz ipimi aldım arkadaşlar. Şuradan ipimi sabitliyorum.
Kenar oyası gidince daha sağlam olacaktır arkadaşlar. Daha derli toplu olacaktır. Sizlere tavsiye ederim ama dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. 4 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. İlk araya batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum ve buraya bir tane pıtırcık yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde iki fıstık arasına birer tane pıtırcık yapıyorum. Çok basit arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Tabi dilerseniz başka kenar oyalara da gidebilirsiniz. Onun artık sizlere bırakıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde ben kenarını komple arkadaşlar dolanacağım. Geleceğim. Sizler de dolanın gelin. Evet arkadaşlar, size başladığım noktadan başladım. Bu şekilde ördüm. Kenarlarını üçerli pıtırcık koydum. Aralarına birer tane koydum. Bu şekilde dolandım. Bu araya sadece zincir gittim. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok güzel oldu arkadaşlar. Sonra böyle dolanıp hiç ipimi koparmadan başladığım noktaya tekrar geldim. Gördüğünüz gibi böyle sevimli bir tutağımız olmuş oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda inşallah buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.